Ömer radıyallahu anh bu gerçeği çok güzel anlamış. Bir gün kendi hilafeti döneminde ciddi bir kıtlık oluyor. Öyle bir kıtlık oluyor ki insanlar perperişan. Geliyorlar diyorlar ki ey Ömer, Allah için bizi yağmur duasına çıkar. Halk perişan, hayvanlar mahvoldu. Biz böyle giderse helak olacağız. Allah için halkını, tebaanı al da bir yağmur duasına çık. Ömer radıyallahu anh da onların bu isteğini kırmadı ve dedi ki tamam o zaman toplanın, çıkalım Rabbimizden yağmur isteyelim dedi. Ve çıktılar. Sahraya gittiler, musallaya vardılar. Hazreti Ömer başladı. Estağfirullah, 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 estağfirullah demeye. Başka bir şey demiyor. Yarım saat, kırk beş dakika, bir saat belki estağfirullah dedi. Ondan sonra da tamam dedi, döneceğiz, Rabbimiz bize yağmur verecek. Haydin dedi, herkes memlekete, herkes şehre. Dediler Ömer, sen hiç Allah'tan yağmur istemedin ki. Ya Rabbi bize yağmur gönder demedin ki. Nasıl yağmur duasına çıktık biz? Dedi ki olur mu ya? Ben Nuh Aleyhisselam'ın dediği gibi Allah'tan istiğfar edin, af dileyin, mağfiret dileyin, göğü üzerinize salıversin. Ben bunu söyledim. İstiğfardan daha güzel yağmur indiren ne vardır dedi. Ve gerçekten de yağmuru Allah gönderdi. Hasan-ı Basri de bu fıkhı çok güzel anlamıştı. Bir gün mescitte otururken adamın birisi geldi, dedi ki ey imam, ortalıkta kuraklık var. Bizim memleketimiz çok kötü. Biz ne yapalım? Dedi ki istağfirillah. Allah'tan af dile, mağfiret dile. Tamam dedi adam. Gitti. Sonra bir başkası geldi. Dedi ki ey imam, vallahi ben çok fakirim, ben ne yapayım? Dedi ki istağfirillah. Allah'tan mağfiret dile. Gitti adam. Bir başkası geldi. Dedi ki ey imam, çocuğum olmuyor, ben ne yapayım? Dedi ki git istağfirillah. Günahlarına af dile Allah'tan. Adam gitti. Bir dördüncüsü geldi. Dedi ki bahçem kuruyor, bir türlü yeşermiyor. Ne yapayım? Dedi ki git istağfirillah. Allah'tan mağfiret dile. Orada bu olaya şahit olanlar dediler ki hocam dediler, nasıl oluyor ya, dört farklı şikayet aynı reçete. Herkes farklı farklı dört şeyden sana şikayette bulundu. Hepsine aynı reçeteyi yazdım. Böyle olur mu dediler. O da dedi ki vallahi ben kendi nefsimden hiçbir şey söylemedim. Ben onlara ancak Nuh Aleyhisselam'ın dediğini dedim. O dedi ki Rabbinizden af dileyin, istiğfarda bulunun. Allah size göğü yağdırsın, size çocuklar versin, size bahçeler versin, sizi pınarlarla desteklesin. Ben Nuh Aleyhisselam ne dediyse onu söyledim dedi.
Bu fıkhı Hasan-ı Basri de çok güzel anlamıştı. Ama maalesef biz bu fıkhı anlamıyoruz. Günahlarımızın rızkımızın genişlemesine engel olacağını bir türlü idrak edemiyoruz. Oysa gerçekten günahlarımız rızkımıza manidir. Biliyorsunuz günahın en büyük zararlarından bir tanesi de kulun rızkını engellemesidir. Kul normalde günah işlemese rızkı bollaşır, bereketlenir. Ama günah işlerse rızıktan mahrum olur.